Koronayla uğraşıyoruz ama iyi olacak inşallah.
Evet.
İyiye gidiyoruz.
Mücadelenizi görüyoruz valim. Çok güzelce takip ediyoruz.
Hep beraber inşallah.
Evet, evet, evet.
Aşılar olduk mu?
Oldu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun. Koronada da iyi gitmeye başladık inşallah.
Çok şükür.
Daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Aşılar oldu mu?
Evet, oldu.
Kaç aşı oldu?
3 oldu.
3 oldu. Çok. Peki hayırlı işler.
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Koronada da iyi gidiyoruz.
Yani <laughs> bir ara bayağı yükselmişti ama şimdi daha iyi inşallah.
Daha iyi olacağız inşallah. Gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyi vallahi. Koronada da iyiyiz hamdolsun.
Çok şükür.
Daha iyi olalım inşallah.
İnşallah.
Koronavirüs mücadelemizi bugün de sürdürüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte düşüşümüz devam edecek. 2 haftadır çok iyi gidiyoruz. Ben inanıyorum ki Osmaniyeli hemşerilerimle birlikte en iyi iller arasında yer almak üzere bu mücadelemizi sürdüreceğiz. En iyi sonuçları alacağız. Daha önce dedik başardık, yine başarırız dedik. Yine başarıyoruz, ona inanıyorum. Ve şuna da yürekten inanıyorum ki Osmaniyeli hemşerilerimizle birlikte inşallah koronavirüsü bitiren ilk il Osmaniye olacak ve bunu başaracağız. Bunu başarmak için de hep birlikte tedbirlere uymaya devam. Mutlaka aşılarımızı olalım. Hatırlatma aşılarımızı olalım. Hiç aşı olmamış vatandaşlarımızın mutlaka aşılarının olmaları gerekiyor. Turkovac aşımızın çıkması bekleniyordu. Hamdolsun o önümüzdeki günlerde kullanılmaya başlanacak. Onu bekleyen vatandaşlarımızın da bir an evvel aşılarının olması bu mücadelede önemli bir güç katacaktır.